Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir odadayız. Yeni bir içerikteyiz. Çok farklı bir içerikteyiz. Bunu Lufit kanalında görüyorsunuz çünkü daha fazla kişiye hitap etmek istiyorum. Fakat bu videonun devamında nerede göreceksiniz? Bana soracağınız soruları aşağıdaki veya şu anda sağ tarafta çıkan kısımdan o videoya giderek sorularınızı sorabilirsiniz. Bu videonun aynısı da olabilir, yeni bir video olabilir. O videoya gidip benim hakkında merak ettiklerinizi ve bu kanalın nasıl bir kanal olmak istediğinizi söyleyin. Farklı bir içerik, farklı bir ortam, farklı farklı şeyler. Teknolojiden birazcık uzak, birazcık böyle konuşma vesaire, kendimi rahatlatma kanalı diyebiliriz. Açıkçası hani bu tarz hep bir şeyler yapmak isterim. Ama hep oyun oyun bir yere kadar. Sosyal paylaşım vesairelerimi yakında açıklayacağım. Bir makyaj kanalı olmadığımız için sanırım çok bir anda büyüyemeyeceğiz ama desteğiniz lazım. Böyle bir anda da patlama, zaten bu sene de sınav senem. Sorularınızı bekliyorum. Bu seferlik yorumlara yazacağız. İleride gelişirsek işte Instagram ve benzeri yerlerden sorularınızı cevaplayacağım. Sağlıcakla kalın diyorum efendim. Efendim görüşmek üzere.